Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Maskeli baloya hoş geldiniz. Oyunum çok takılıyor yine. Bu çılgın gibi duvardan duvara çarpan. Bakar mısınız bağlantının kötülüğüne? Çok kötü bağlantı. Umarım skill check'leri tuttururum. Ya eğer benim internetimden kaynaklı bir sıkıntı olsa her maçta mesela bu işaret çıkar. Bağlantı işareti. Sağ ol. Ne işe yaradıysa bu perk'ün bağırdığım sürece. <sighs> Mecbur ne yapayım? Ah! Tüh! Fener. Hmm. Buraya getiriyor ya. Ya bu bunlar ne biçim perkler ya? Arkadaşım gidin normal oyun oynayın. Etkinlik oynamayın, böyle hardcore yapacaksınız ya. İnsanlar buraya e, puan almaya, ne bileyim ödülden bir şeyler almaya falan geliyorlar. Git bu hardcore oyunu normal oyunda yap yani. Yine yap, yine oyna. Gerçekten şu etkinlik e, kitlesiyle keşke e, şey kitlesi ayrılsa ya. Thank you. Thank you. Yaşasın ya, geldi. Bunu bitireceğiz. Bitiririz kız.
Belki de Survivor with Friends'tir bunlar. <sighs> Dolduramadım bile perk'ü. Zaten adam bunun da bir sürü şeyi var. Aura perk'ü var. Katili gösterme şeyi ödülü var galiba. Aa, uzakta ha. Alıyorlar mı acaba? Yok, giden yok. Ben bu hareketi bana gelen yok, beni alın diye algılıyorum. Ah, aldılar ya. Nefes alım duyuluyor ama. Aa, medkit. Benimki daha iyi ama. Adam ta ne kadar uzaktaymış bana ama şey duyuluyordu. O kadar kötü ki interneti ya. Zaten bu katilin serverına bağlanma olayı da resmen üzerinden atmasıydı Dead by Daylight. Eskiden serverları vardı, o serverlara bağlanıyorduk. Ha tabii bayağı bekliyorduk, o ayrı mesele ama olsun. En azından sabit bir serverımız oluyordu yani. You're welcome ayrıca. Ha, okey, pardon. Erken yargılamış. Teşekkürler bits için. Okey. Buraya gelen Zin.
Yahu. Ben seni alırım. Sen hep bizi kurtardın. <clears throat> İyice sinirlenecek şimdi bak. Bir jeneratör daha açılınca. İyice triggering. Bondum olaydı iyiydi. Hala öbürünün peşinde. E ne ara bıraktın? Lol. Öldüm ama. <laughs> Düştüm ya. Neyse aç kız, aferin açtın onu. Oo, bir şey söyleyeyim mi bunlar? <laughs> Bunlar açacaklar jeneratörü. Beni, beni de bu bir güzel campleyecek. Sonra patates patates patates. Of, e, dibinde asıldım. Of, çok uzaktalar. Şans. <clears throat> Aa, bana geliyor biri, helal. Sana helal olsun. Ben sana medkitimi vereceğim. Ay dur. Medkit değilim.
Thanks. Bu Noed değil, bu ne? Neyse Jung Soma yazık oldu sana ama kaçtığım için mutluyum yani. Thank you. <laughs> Bu ikisi güzel oynadı. Bu düşürdü, bu da kurtardı. Katil kötü ya, çok hardcore'du. Camp, camp yapmadı da tunnel yaptı. Galiba. Tunnel yapmadı mı yoksa ya? Bilmiyorum, neyse. Wow, G G V P dediler, helal. Ben henüz daha o noktaya gelemedim bu oyunda. Bakalım ne perkleri varmış. Hmm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.